Gıda bilimi, yediğimiz ve içtiğimiz her şeyin nasıl üretildiğini, işlendiğini ve muhafaza edildiğini araştıran disiplinler arası bir bilim dalıdır. Günümüzde gıda güvenliği, sağlıklı beslenme ve sürdürülebilir üretim yöntemleri giderek daha fazla önem kazanıyor. Bu videoda gıdaların yapısını ve bileşimini, işleme ve koruma tekniklerini, gıda katkı maddelerini ve farklı teknolojik süreçleri ele alacağız. Gıdalar, vücudumuz için gerekli karbonhidratlar, proteinler, yağlar, vitaminler, mineraller ve su gibi besin öğelerini içerir. Gıda kimyası, besinlerin yapısını ve bileşenlerini inceler. Bu kimyasal süreçler gıdaların nasıl işlendiğini ve sindirildiğini anlamamızı sağlar. Kalori değerleri: 1 gram karbonhidrat 4 kalori, 1 gram protein 4 kalori, 1 gram yağ 9 kalori. Gıda katkı maddeleri gıdaların raf ömrünü uzatmak, lezzetini ve dokusunu iyileştirmek, renk ve tat stabilitesini korumak amacıyla eklenen maddelerdir. İlk olarak Mısır ve Roma döneminde kullanılan tuz, tütsüleme ve baharatlar doğal koruyucu maddeler olarak kullanılmıştır. En yaygın kullanılan gıda maddeleri koruyucular, nitrit, nitrat, benzoik asit, sorbik asit, sucuk, salam, turşu gibi ürünlerde bulunur. Renklendiriciler, beta karoten, klorofil, anato, şekerlemelerde ve meyve sularında bulunur. Tatlandırıcılar, aspartam, sakarin, stevia, diyet içeceklerinde kullanılır. Emülgatörler ve stabilizatörler, lesitin, pektin, guar gum, dondurma, çikolata ve yoğurtta bulunur. Gıda muhafaza yöntemleri ise şöyle sıralanır. Isıl işlemler. Pastörizasyon 100 derecenin altındaki sıcaklarda gıda patojenlerini öldürmek için kullanılır. Örneğin süt ve meyve sularında. Sterilizasyon 100 derecenin üzerinde uygulanarak tüm mikroorganizmaların öldürülmesi sağlanır. Konserve ve UHT sütlerde kullanılır. Soğutma ve dondurma 0-4 derece. Soğutma mikroorganizma gelişimini yavaşlatır. Eksi 18 derece dondurma bakteri ve küf oluşumunu tamamen durdurur. IQF bireysel hızlı dondurma. Meyve ve sebzelerde kullanılarak besin değerlerinin korunmasını sağlar. Kurutma, fermentasyon ve ışınlanma. Kurutma, su oranını azaltarak raf ömrünü uzatır. Güneşte kurutma ve freeze dry, dondurarak kurutma en yaygın yöntemlerdir.
Fermantasyon, yoğurt, peynir, turşu, kefir gibi gıdalarda kullanılır. Işınlama, radyasyon, baharatlar, kurutulmuş sebzeler ve et ürünlerinde kullanılarak mikrobiyal yükü azaltır. Tahıl ve süt teknolojisi. Tahıl teknolojisi. Buğday, mısır, pirinç, yulaf ve çavdar gibi tahıllar beslenmemizde temel karbonhidrat kaynaklarıdır. Gluten, hamurun elastikiyetini sağlayan bir proteindir. Çölyak hastalığı için glutensiz alternatifler tercih edilir. Un üretimi. Buğdayın öğütülerek endospermin ayrılmasıyla un elde edilir. Süt teknolojisi. Pastörizasyon ve UHT işlemleri sütün raf ömrünü uzatarak mikroorganizmaları yok eder. Fermente süt ürünleri, yoğurt, peynir, kefir ve ayran gibi ürünler sağlığa faydalı probiyotikler içerir. Peynir üretimi sütün mayalanarak pıhtılaşmasıyla elde edilir. Farklı peynir çeşitleri yağ oranı ve olgunlaşma sürelerine göre sınıflandırılır. Meyve, sebze teknolojisi ve et teknolojisi. Meyve ve sebze teknolojisi. Meyve suyu üretimi, taze meyvelerden elde edilen meyve suyu, nektar ve konsantre formları içerir. Meyve, sebze işleme teknikleri. Konserveleme, kurutma, dondurma, fermantasyon yöntemleri kullanılarak besin değerini korur. Et ve et ürünleri teknolojisi. Kırmızı et, beyaz et ve deniz ürünleri farklı işleme tekniklerine tabidir. Fermente et ürünleri, sucuk, pastırma, salam gibi ürünler olgunlaştırma ve tütsüleme teknikleriyle üretilir. Etin olgunlaşması, rigor mortis, kesim sonrası etin sertleşmesi ve yumuşaması lezzet oluşumu için önemlidir. Gıda bilimindeki gelişmeler hem sağlık hem de sürdürülebilirlik açısından büyük önem taşıyor. İleri gıda teknolojileri gıdaların besin değerini koruyarak daha güvenli ve uzun ömürlü ürünler üretmeyi mümkün kılıyor. Tüketicilerin bilinçlenmesi ve etiket okuma alışkanlığı kazanması sağlıklı beslenme açısından kritik bir noktadır. Bu videoda gıda teknolojisine kısa bir giriş yaptık. Detaylı videolarımız devam edecek. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.